Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emir'in telefonundaki oyunlara bakacağız. Ve en sevdiğim beş oyun, bir tane de bonus, toplamda altı oyun oynayacağız. Maşallah Play Store'daki bütün oyunları indirmiş ve Emir yanında yok bu arada. Emir annesiyle beraber yüzmeye gittiler. Halam çağırıyor, bir dakika. Neyse işte. Şimdi devam edeceğiz. Bir buraya bakalım. Bunlar var. Şunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Ben bu oyunları hızlı geçiyorum. Siz videodayken durdurur bakarsınız. Neyse. Bunlar da var. Şöyle. Aa, bir dakika, annem çağırıyor. Neyse geldim. Annem ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki bana su getir. Neyse getirdim işte suyunu. Şimdi bir daha başlayacağız. Şuradan bunlar var. Bunlar var. Bir de bunlar var. Şurada bir Shadow Fight iki var. Bir de burada Shadow Fight iki var. Arkadaşlar şimdi bu Emir mal değil de ne yani? He pardon. Sözümü geri alıyorum. Emir mal değil. Çünkü şimdi hatırladım. Biri Shadow Fight ikinin biri internet internet diyorum. Biri hileli, biri hilesiz. O yüzden yani. Farklı sürümler. Şimdi F N A F'lar var şöyle. F N A F fan oyunlar var. Fan. Şurada da iki tane oyun var. Soccer Star ve Animatronic Wallpapers. Bir tane ChatGPT var. Neyse şimdi en merak ettiğim oyunlardan birincisiyle başlıyoruz. Z Defense. Girdik bakalım. Oh, yatağıma da uzandım. Hadi Emir, senin telefonun neden bu kadar yavaş ya? Açıldı, bu ne? Onun o level yüz dokuz ne oğlum? Piçe bak. Göt. Open açılmıyor ya. He? Oha, on bin ne oğlum? Neyse birazcık parasını verelim çocuğun, yazıktır. Bu arada parası bitti. Şimdi eve geldikleri zaman beni öldürecek. Bu ne ya? Ya bu ne oğlum? Start diyeyim, bir oyuna başlayayım. Gelmeyin lan.
Lan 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 lan. Piç ya oğlum, bu ne? Kaç seviye yaptın Emir? yüz on seviye oldu. dört bin altı yüz. Bir oyun daha atalım. Boss mu? Çu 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 çu. Biraz mı? Lan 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 lan. Boss geldi. Lan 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 lan. Ve tamamdır. Şimdi gidelim burayı açalım bakalım. Yeni bir yer açtık. Hayırlı uğurlu olsun Uğur. E, Uğur diyorum, Emir. Şimdi hangisini alsak üsttekini alalım. Neyse. Bu ne lan? Lan. Yok, bu daha iyi. Tamam. Hı, açamıyoruz zaten. Neyse şimdi çıkalım. Yeter bu kadar. Şimdi bu şimdi bize kızacak falan şimdi. Biz en iyisi çıkalım. Süper gol. Acaba bu internetli mi? İnternetli galiba. Ya internetli değilmiş. Hmm.
Kaydı dur dur dedim geliyor. Dur kaydı dur.
Aa! Bir dakika, dedem geliyor. Kaydı bir durdurayım. Neyse devam edelim. Lan. Neyse. Ya bu oyundan çıkıyorum ya. Güzel değil. Stickman Hook. Buna bir bakalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Oğlum misafir çocuğu her dakika bana geliyor kulağıma, diyor ki yanındaki diyor ki benim ismimi de ver, benim ismimi de ver. Yanındaki çocuğun ismi Ahmet. Onu da bildireyim. Yorumlara Ahmet yazın. Ahmet. Ahmet yazın, herkese kalp atacağım. Stickman Hook çok çok fazla oynamamış. <gasps> Bu ne oğlum?
Galiba galiba Z Defense biraz fazla oynamış.
Galiba Z Defense'i biraz fazla oynamış. Diyor yanındaki çocuk Ahmet diyor. Son seviye oğlum. Neyse. Oynamaya devam edelim. Ya bak Ahmet. Sesini azalt ya. Video çekiyoruz ha burada. O, kapı sesi geldi. Emir geldi galiba. Bir bakayım ben. Oğlum bir kapı sesi var. Emir geldi lan.
Doruk. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Oğlum Emir değilmiş. Neyse devam edelim biz. Kuzenimmiş. Ama benim kuzenim değil. Ahmet, e, Ahmet'in kuzeniymiş. Çünkü herkes burada. Gerçi Ahmet'in kuzeni de benim kuzenim. Çünkü o da benim kuzenim. Oğlum ne diyorum ben yine, ne saçmalıyorum ya. Uy, baba, baba pir otuz bir. Ah!
Ben şimdi bir şeyler diyeceğim, çocuk oldu yine. Abi ne yapıyorsun?
Video oynuyor. Ya bak ben kaç kere dedim bir şey deme diye. Video çekiyorum. Kör müsün?
Ya abi ne olacak ya?
Emir'in telefonu abi. Benim değil yani.
Huu, seni söyleyeyim de gör. Emirler gerçi seni söyleyeceğim.
Oğlum bak kafanı gözünü yararım ben senin. Lan ne çekti bir de. Ahmet buraya gelirsen kafanı gözünü yaracağım ben senin. Lan gelme. Bir dakika videoyu durduruyorum.
Fazla vurma.
Evet şu an Ahmet yok. Kaçıyor. Ananız teyzeme söyledi. Teyzeme söyledi. Lan nah çekti kaçtı. Lan. Bu ne? Neyse. Ahmet bak gelme ha. Ahmet bak. Neyse biz devam edelim. Neyse oğlum başka oyunlara girelim lan. Şöyle. Spider. Gay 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 guy guy guy. Neyse. Bunlardan az bölüm oynayacağım. Çünkü çok fazla olmuş. Hayır teşekkürler. Hadi hadi. What?
Ha ha ha, doğru, doğru kardeşik.
Bak gülme Ahmet. <laughs> Geri zekalı.
Anne, anne.
Ana! Oğlum çok zor. iki yüz dört seviyorum oğlum. Piçe bak. Ya bak. Lan çekme. Emir şuna baksana bir. Emir. Emir eğer bu videoyu izliyorsan bir sürü kol yaptım Emir. Gel şu an izle, izliyor olamaz. Çünkü şu an yüzmede. Oğlum bir sürü kol yaptım lan. otuz tanesini birden kestim kolun.
Doruk abi biliyorum.
Piyu.
İlk defa seninle sana öner uyarıyorum ama Emir abi beş dakikaya geliyormuş, haberin olsun, yoldaymış.
Nereden biliyorsun lan?
Söylediler bana.
Kim söyledi?
Ee, teyzemin teyze annem aradı, teyzeme söylemiş. Yani haberin olsun, beş dakikaya bitir bence videonu.
Bu eşek yine düştü. Ya bak. Bu ne oğlum? Ya bak oynamıyorum. Neyse Scratch Guy oynayalım. Bu biraz daha kolaydır diye düşünüyorum. Çünkü Spider Guy oynuyor oynuyor Scratch Guy'ı oynamamıştır bence. Diyecekken kırk dokuz seviye, evet oynamış. <laughs>
Doruk abi yolun ortasında tekerlekleri patlamış, bir iki dakika daha bekleyebilirsin yani.
Ya he he.
Şaka şaka, hemen geldiler. Yani elli dokuz saniye falan var. Şaka şaka üç dakika.
Oğlum üç dakika mı oldu? Nereden biliyorum? Ya ben bunu da oynamayacağım. Bu çok zor. Başka hangi oyunla? Oğlum bak nah çekip durma. Biz şunu oynayalım. Galiba internetli bu.
Level bir. Hiç oynamamış.
Doruk abi. Şu anda Emir abi telefonda, eğer bana bir tur vermeme izin vermezsen her telefonunu çaldığını söylerim.
Ne? Tamam lan söyle.
Emir, Emir. Sana bir şey diyeceğim.
Tamam lan tamam tamam.
Sana bir şey diyeceğim yani siz biraz yolda gecikebilir misiniz? Doruk abiyle çok eğleniyoruz da. Neyse hadi görüşürüz. Ver lan şunu.
Al.
Ver.
Şu anda Ahmet oynuyor. Ahmet senin ben beynini... Ya her dakika düşmesen de ha. <laughs> Bir dakika. Ablam geldi bak. Ahmet bak. Neyse. Kaç oyun oldu bilmiyorum. Aa derin kas. Bunda sadece birazcık oynayacağım.
Doruk abi Emir sana bir şey demek istiyor.
Ne var lan? Bir dakika. Neyse tekrar başlayalım.
Hoparlörü al diyor.
Bir dakika Emir arıyor. Bir daha. Hoparlör alayım.
Doruk haberin olsun, sen, benim telefonla ilgili bir şeyler duydum ben ama hat çekmediği için pek bir şeyler olmadı. Yani telefonum güvende değil mi?
Güvende oğlum. Ne bileyim ben. Sen en son baktığında senin odandaydı.
Ne?
Arkadaşlar şu an Emir'i trollüyoruz. <laughs> Senin odandaydı en son.
He, sen işte yoldayız, geldik neredeyse. Evin oradayız. Evin oradaki köydeyiz. Şu an misafirlikte oturuyoruz. Geldik, hadi görüşürüz.
Kimdesiniz?
Kimde miyiz? Ee, Muhammed Muhammed abi. Muhammed abinin karısında ismini unuttum. Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ya Ahmet. Neyse videoyu kapatayım ben.